Kanalı ilk açtığımız sene bu kot ceket bölümünden bir tane yapmıştık. Fakat o zaman biraz daha teorik anlatıyordum. Bu kot ceket nasıl giyilir, hangi kombinleri yapabilirsin, neler nasıl giyersin vesaire gibi soruların cevaplarını orada veriyordum ama belli ki hala aranmaya devam ediyor. Bu sefer de uygulamalı olarak yaptım. Ben elimdeki ürünlerle neler yapılabilirin üzerinden biraz geçtim. Şimdi kendimi yan tarafa alıp o kombinleri yaptığım videoyu da bir tarafa koyacağım. Ya buraya ya buraya. Ve onların üzerinden anlatmaya başlayacağım. O yüzden bilgisayar da burada şimdi hem izleyeceğim hem anlatacağım. Ama tabii yani artık öğrenmiş olman lazım. Her şeyden önce bir intro. Hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ismim Örsan. Beylik Mevzulardasınız. Her şeye başlamadan önce like, dislike, yorum, abonelik gibi bazı güzellikleri şu aşağıya bırakırsanız bu kardeşinizi ziyadesiyle mutlu edersiniz. Şimdi her erkeğin dolabında olması gereken 50 ürün varsa eğer, mesela bu denim ceket bunlardan bir tanesi olacaktır. Farklı kademelerde giyebiliyorsun bu hikayeyi. Şimdi birazdan başlayacağız. Yani çok çok klasikten, anladın mı? Yani çok klasik, tırnak içinde klasik tabii de yani daha böyle iş ortamına da uydurabileceğin gömlek kravattan seyahat ediyorum ve işte jogger giyiyorum ma kadar böyle geniş bir skalada kullanabiliyorsun denim ceketleri. Şimdi yan tarafa şu arkadaşı bir getirelim. Daha önceki bölümü izleyenler varsa aranızda bazı şeyleri hatırlayacaklardır. Şimdi bu ilk gördüğün kıyafet de öyle başlayacak. Denim ceketleri, truckerları vesaire bunlar kot pantolonlarla, anladın mı? Denim pantolonlarla, jeanlerle, neyse artık o kadar fazla kelimesi var ki bunun. Onu da konuşuruz bir ara. Jean üstüne jean, kot üstüne kot, denim üstüne denim, ne diyorsan artık. Bunu yapmak çok kolay bir şey değil. Yani yapılmaz mı? Yapılır elbette. Yani bununla ilgili eğer elinde yeteri kadar ekipman varsa, yeteri kadar ürün varsa ve gözün aşinaysa bunu üretmen çok kolay. Tarz durabiliyor ama dediğim gibi çok riskli bir alan. Bunun yerine benim her zaman tavsiye ettiğim hikaye denimi, kot ceketini farklı bir pantolonla, bir kanvas pantolonla birlikte giymen olacak. Böyle olduğu zaman bu sefer daha rahat bir, hem daha rahat kombinleyebileceksin hem de çok daha güzel gözükecek, göze güzel gözükecek. Dolayısıyla abicim ilk olarak başladığımız şey en klasik versiyonumuzla başlıyoruz. Şu noktada gördüğün gibi bir tane kanvas pantolonumuz var. Eğer merak ediyorsanız ben alta linklerini de bunların bulabildiklerimi bırakırım. Bu Dockers'ın Supreme Flex modeli. Bunun üzerinde şimdi burada biraz belli olmuyor ışıktan dolayı ama açık mavi bir gömlek var ve onun üzerinde kravatla başlıyor. Fakat tabii burada gördüğüm bir kravat iğnesi kullanıyorum. Ok şeklinde. Daha böyle hani hareketli hareketli bir kravat iğnesi. Dolayısıyla daha canlı duruyor. Daha dinamik bir görüntü sağlıyor. Bunun üzerine denim ceketini giydiğin zaman hacı abi Bakıyorum. Oluyor mu? Oluyor mu? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet. Denim ceketini giydiğin zaman aslanlar gibi bununla böyle bir cuma günü ne derler? Hani toplantıya, işe vesaire gidebileceğin bir durum. Ha yani tabii yani daha önce de konuştuğumuz gibi devlet memuruysan bu böyle bir şey yapma ihtimalin tabii ki yok. Yani onu tenzih ederek söylüyorum. Ama eğer bu senin hayatının bunu kaldırıyorsa, zaten normal şartlarda insanlar seni trucker'la görmeye alışıklarsa öyle bir tarz yapıp kendine böyle bir hafif şıklık katabilirsin. Bunun altına ayakkabı tercih edeceksen işte çaka botları tercih edebilirsin. Daha önce konuştuğumuz bunlardan yine broglar çok yakışıklı olacaklardır. Daha klasik ayakkabılardan bahsediyorum. Kravatlı bir kombinin içerisinde spor ayakkabıya çok fazla yer verme. Çünkü çok sırıtacaktır öyle bir şey yapmaya kalktığın zaman. Kravatını çıkartabilirsin. Tamam, yani kravatını çıkarttıktan sonra normal şartlarda takım elbisede, örnekse gri bir takım elbiseyle çıktığını varsayalım. İşte gömlek, kravat, devlet memurusun. Kravatını çıkarttığın zaman o takım sırıtabilir. Ama burada takımda sırıtmaz. Anladın mı? Yani çünkü bu bir takım değil, bu böyle kombin. Dolayısıyla çok göze batmayacak, çok rahatsız etmeyecektir seni. Ha bir tek şu şeyde düzlemde gidebilirsin. Eğer Oxford yaka kullanıyorsan, düğmeli yaka gömlek tercih edersen daha rahat edersin. Veya daha dik duran, bir sonraki göstereceğim gömlek gibi daha dik duran yakalarda gömleklerin olursa daha rahat edersin. Dolayısıyla yine aynı şekilde böyle açık mavi, işte pötikareli, efendime söyleyeyim biraz daha küçük desenli falan bir şeyle, gömlekle yine aynı şekilde aynı pantolon, aynı trucker hayatına devam edebilirsin. Belki bu noktada mesela artık beyaz sneakerları dahil edebilirsin kombininin içine, böylece hani daha işte spor ama hani hareketli ama işte daha klasik falan gözükeceksindir. Şimdi tabii bir erkeğin yine dolabında olmazsa olmaz nedir dersen beyaz gömlek. Dolayısıyla aynı şeyi, aynı kombini hiçbir şey değiştirmeden sadece beyaz gömlek ekleyerek kullanabilirsin ve bu çok banko çalışacak bir settir. Yani beyaz gömlek, krem pantolon, efendime söyleyeyim trucker'ın üstüne lacivert. Her türlü iş yapacaktır bu. Bununla akşam eğlenceye de gidersin, arkadaşlarına buluşmaya da gidersin, kahve içmeye de gidersin. Efendime söyleyeyim, ne bileyim kendini biraz daha iyi hissettiğin bir gün böyle biraz ulan bir çıt bir şey giyeyim falan dediğin zaman o bir çıtın bu olabilir ve güzel duracaktır mutlaka. Çok da bir şey yapmana gerek yok yani, çok böyle çabasız şıklık. <laughs> Abi çabasız şıklık diye bir şey yok. Çaba gösteriyorsun her zaman şık olmak için. Bundan sonrasında artık biraz daha kombini Rahatlatmanın yoluna gidiyoruz. Ne yapıyoruz abi? Bu sefer beyaz gömleği çıkartıyoruz, beyaz tişört ekliyoruz bu yerine. Tamam mı? Tabii beyaz tişört eklediğin zaman haliyle gömlekte içeri soktuğumuz şey dışarı çıkıyor. Daha böyle, daha spor, daha farklı bir hava yaratıyor. Şimdi bunun altında artık bu nokta itibariyle full sneaker giyiyorsun. Tamam mı? Yani bunun altına işte efendim beyaz sneakerlar da giyebilirsin. Bunun altına efendim ne bileyim hani işte Vans giyiyorsan eğer öyle bir şeyin varsa old school, onları da tercih edebilirsin. Anladın mı? Böyle büyük bir şeyler sneaker dünyasını burada açabilirsin. Ve burada hala yine bak aynı pantolonu kullanıyoruz ama hala aynı Supreme Flex'i 3 tane kombinde kullanıyoruz. Aynı Trucker'ı yine 3 tane kombinde kullanıyoruz. Bu da ne demek aslında? Bir şey aldığın zaman onları farklı şekillerde giyebiliyorsun. Bu da sana birim maliyeti olarak azalmaya başlıyor. Daha fazla giyebildikçe daha rahat ediyorsun. Şimdi aynı şekilde bu benim en sevdiğim pantolonlardan bir tanesi herhalde. Yine Dockers'ın tabii ki. Smart 360 Flex'leri. Bunun yeşilini görüyorsun şimdi. Şimdi yeşiliyle de yani aynı şeyi kremle saatlerce anlattığın hikayenin bir benzerini yeşil versiyonuyla da yapabiliyorsun. Farklı bir doku veriyor bu sefer. Bunun altına yine ne giyebilirsin? İşte beyaz sneaker giyebilirsin. Bunun altına ne giyebilirsin? Çaka giyebilirsin. Kahverengi bir çaka bot giyebilirsin. Süet bir bot giyebilirsin. Bunlar daha baharlık tabii şeyler. Yani sonuçta üstümüze bir şey alıyoruz. Demek ki bahar aylarındayız. Böyle yazın 70 derece sıcağında giymeyeceğimize göre. Peki bunun yanında ne yapabilirsin? Eğer bir yeşil pantolonun varsa bunun üzerine benim yine sahip olduğum bir diğer trucker olarak baktığımız zaman böyle gri, böyle hafif eskitmeli, hafif gri bir trucker var. Onu kullanabilirsin. Böyle bir renk katabilirsin işin içine. Siyah katabilirsin işin içine. Tabii burada şuna dikkat etmen lazım. Yani yeşil pantolonun eğer böyle hafif eskitilmiş olmasa bile hani soluklaşmış ya da soluk bir yeşil zaten hali hazırda varsa bunun üzerine cart siyah koyduğun zaman, tamam mı, böyle şey hani katran karası, o böyle hani çok sırıtacaktır. Onun yerine biraz daha soluklaştırılmış, biraz daha işte eskitilmiş bir versiyondaki bir gri, bir siyah vesaire gibi bir şey kullanırsan şey olarak da renk duygusu olarak da öyle diyeyim, daha iyi uyum sağlayacaklardır, daha iyi oynayacaklardır kendi aralarında. Yine aynı şekilde dediğim gibi beyaz tişörtünle gidiyorsun. Ha, bunun içine gömlek giyer misin? Giyersin tabii, yani bu olmayacak iş değil. Şimdi bu bahsettiğim iki pantolon da yani Supreme Flex'te, Smart 360 Flex'te de slim kesimler, anladın mı? Daha modern, daha iş hayatına uygun pantolonlar bunlar. Bir de tabii yani pantolon alemi malumunuz çok geniş olduğu için benim yine kullanmaktan aşırı keyif aldığım jogger pantolonlar var. Joggerlarla da aynı şekilde bu şeyini devam ettirebilirsin. Sürecini devam ettirebilirsin bir joggerla. Şimdi burada çok fazla belli olmuyor bunun altı ama işte lastikli paça, biraz daha bol kesim, işte kalçadan aşağı. Bunu mesela seyahate çıkarken ya da bir cumartesi günü, bir pazar günü Koşturmaya gittiğin zaman altına hani jogger'ını giyip üstüne trucker'ını atıp çıkabileceğin bir durum söz konusu ve bu şu anda gördüğün şey aslında benim bayağı böyle seyahat kostümüm. Yani o jogger'ımı kenara kaldırıyorum, seyahatten seyahate çıkartıyorum ki eskimesin istiyorum. Bunun yanında tabii artık böyle en son kerteye geldiğimiz zaman şimdi yine işte o jogger'ının üstüne hani böyle havalar hafif soğumuşken falan böyle hafif bir kapşonlu bir sweatshirt, yani sweatshirt, hoodie neyse hani, ama hoodie dediğim anladın mı? Sweatshirt böyle o kalın pamuklu sweatshirtlerden değil, böyle triko bir şey. Hani triko kapşonunu dışarı çıkartıp kullanabileceğin, eğer trucker'ın biraz hafif bolsa belki o bahsedilen pamuklu sweatshirtleri de giyip, hoodie'leri giyip hani içinde ikinci bir katman olarak kullanabilirsin ama eğer şeye yakınsa, sana yakınsa, kesimi daha dar kesimse onlara çok fazla prim vermemeni tercih ederim. Çünkü çok kalın, kaba kot ceketler iyi durmuyorlar. Onun yerine daha böyle slim bir şey de yaptığın takdirde şık olacaktır. Bu da senin gayet işte dediğim gibi bunu da seyahatlerde rahatlıkla kullanabilirsin. Hafta sonu pazar günleri için efsane bir kombin. Yani denim ceketlerin benim aklıma gelen kombinler 3 aşağı 5 yukarı bunlar. Hani bunun üzerine oynar mısın? Oynarsın. Daha fazlasını yapar mısın? Kesinlikle yaparsın. Onun dışında tabii trucker'ların bir güzelliği işte mesela burada göreceğin rozetlerini kullanabileceğin, eğer bir rozet dünyasına aşinaysan ve seviyorsan kullanabileceğin bir parçadır trucker'lar. Ve hani bunun biraz da güzelliği o customization kısmı. Daha customization kısmında neler? İşte yamalar kullanabilirsin. İşte efendim üzerine sanat yapan insanlar var, boyuyorlar resimler falan. Öyle bir şey kullanabilirsin ama tabii her zaman söylediğimiz hikaye, bir şeyi ne kadar çok desenlendirirsen öyle diyelim, o kadar çok onun formalliği azalıyor. Dolayısıyla eğer sırtı işte full boyalıysa, işte her tarafı yamalıysa hani onu kravat, gömlek, altta loafer, o ceket olmaz. Anladın mı? Ya da işte hani çok fazla yüzlerce pin varsa üstünde hani onun altına kravat takamazsın. Ama işte hani bir tane pin taktım, iki tane pin taktım, işte hani kravat taktım, hani olur. Yani bir tane pin ve kravat hani ona okeyim. İkincisi geldiği zaman o bile aslında fazla olmaya başlıyor. Dolayısıyla hani o dengeleri böyle kendin gözeteceksin nasıl olacağına dair. Bunlar böyle. Onun dışında şimdi bu bölümde yapmak istediğim başka bir şey var. Hadi bakalım Örsan'dan bir sürpriz. Şimdi bunu izleyenler bunu bu hafta yayınladıktan sonra ben üzerine 7 gün koy. Alttaki yayın tarihinin üzerine 7 gün koy. Ben şimdi buraya benim Beylik Mevzular mailimi de bırakıyorum. orsan@beylikmevzular.com. Eğer yapabilirsek şöyle bir şey yapmak istiyorum. Siz de bu denim ceketlerinizde, kot ceketlerinizde, truckerlarınızda neyse kombinlerinizi hazırlayın. Bu mail adresine yollayın. Bir bakalım onlara. Onların arasından eğer yani iyi bir şey gelirse, yeteri kadar başvuru gelirse onların hepsini bir sonraki bölümde şey yapalım. Konuşalım. Yani ben burada yayınlayayım.
Diyeyim ki işte Ahmet, Mehmet, Hüseyin bak böyle yapmış. Şunu doğru yapmışsın, bunu yanlış yapmışsın, burada sıçmışsın, burada çıkmışsın. Anlatayım. Alınmaca, darılmaca, kızılmaca, gücenmece yok. Biliyorsunuz hani çok fazla lafını esirgeyen bir adam değilim bu noktada. Hem öyle bir şey seri başlatabiliriz belki bakarsınız. Ama dediğim gibi hani alıp şey yapmayın, hani kızmayın bana da, atıyorum yollarsınız. Eğer 3 kişi yollar, hani 3 kişi için bölüm açar mıyım? Vallahi baba emin <laughs> değilim yani, hani belki açarım, belki açmam. Çok iyiyse açarım, değilse hani anladın mı, hiç uğraşmayabiliriz. Ama öyle bir noktada size mail atarım. Derim ki bu yanlış, bu doğru bilmem ne. Hani bölüm haline gelmeyebilir belki ama size bunun feedback'ini mutlaka veririm. Beylik Mevzular feedback bölümlerinde böylece başlatmış olabiliriz. Oldu o zaman, şimdi bu bölüm bu kadar yeter. Bunu kapatalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Önümüzdeki hafta asıl bu şey kısmında, giyim bölümü kısmında çok iyi bir bölüm var. Senelerdir benim beynimin etini yediğiniz bir bölüm var. Peaky Blinders geliyor. Aslanlar gibi. Sonunda o işte dediğim gibi beynimin etini yediniz. Abi Peaky Blinders, Peaky Blinders, Peaky Blinders'ın son şeyini, Peaky Blinders'ın bölümünü çekeceğim önümüzdeki haftaya. Orada bütün o Peaky Blinders işte giyiminden kuşamına, işte dönemini biraz anlatacağız. Bugün yapmaya kalktığın şeyler aslında niye tutmuyor, niye onun gibi olmuyor'yu biraz konuşacağız. Ve nasıl oldurabileceğimize dair birkaç fikir sunacağım. İnşallah oldu. Çok güzel bölümler geliyor. Çok güzel planlarımız var. Her şey çok heyecan verici. Siz dediğim gibi yollayın abi aşağıya orsan@beylikmevzular.com. Buraya fotoğraflarınızı yollayın. Şu Beylik Mevzular feedback bölümlerini başlatalım istiyorum. İnşallah gelir, haftasına da sizin feedbacklerinizi veririz. Oldu. O zaman görüşürüz. Hadi. Ciao.